Uşak Eğitim-Bir Sen Başkanı Bilal Kara, Uşak Milli Eğitim Müdürlüğü önünde Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili basın açıklamasında bulundu.
Öğretmenlik Meslek Kanunu adından da anlaşılacağı üzere öğretmenlerimizin göreve başladığı andan emekli oluncaya kadar her anda, her alanda onlara ihtiyaç olacak, lazım olacak her hususu içinde barındıran geniş kapsamlı bir meslek kanunu olması gerekirken maalesef 10-11 maddeden oluşan birkaç konuyu sadece alan ama tamamen kapsayıcı olan bir kanun olmaması hasebiyle sürekli olarak eleştirilmiş. Biz de bu eleştirilerin karşısında Eğitim-Bir Sen olarak tekrar bunun revize edilmesiyle ilgili taslak maddelerimizi gerçekleştirmiş. Bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Cumhurbaşkanlığına, Milli Eğitim Bakanlığı'na ve diğer gerekli yerlerin hepsine ulaştırdık. Özellikle öğretmenlerimizin dile getirmiş olduğu niçin Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda uzman ve baş öğretmenlikle ilgili sınav gerçekleştiriliyor? Niye sınava dayalı? Sınav tamamen bir ölçüt değildir. Başka ölçütlerin olması gerekir cümlelerinden yola çıkarak. Biz de taslak metninde daha önce söylemiş olduğumuz gibi öğretmenlik mesleğinde uzmanlıkta 8 yılını dolduran, baş öğretmenlikte de 12 yılını dolduranlar sınava bağlı kalmaksızın farklı kriterlerle yapmış olduğu projeler veya değişik eğitimler neticesinde bu hakları elde edebilmeli gerekli olduğunu ifade ettik. Sınav hususu gerçekten alanda insanlarda büyük kaygı oluşturmakla beraber bunun kaldırılarak tamamen sınavsız bir şekilde kariyer noktasında süresini dolduranların bu uzmanlık ve baş öğretmenlikten istifade etmesi gerektiğini bir kere daha ifade etmiş olalım.
Uşak Eğitim-Bir Sen Başkanı Bilal Kara, geçtiğimiz gün hayatını kaybeden aile hekimi Doktor Musa Öz'ün Uşak İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde çalışan oğlu İhsan Oğuz Öz'ü kaybetmenin acısını yaşadıklarını ve acılı ailesine de başsağlığı dilediğini ifade etti.
İhsan Oğuz Öz ismindeki üyemiz olan, sevdiğimiz, saydığımız, kıymet verdiğimiz bir kardeşimizi maalesef dün kaybettik. O yüzden bu acının üzerine işin açıkçası burada tabiri caizse millet can derdinde, bunlar mal derdinde der gibi böyle bir basın açıklamasının yapılmış olmasını da aslında kendimize ar ediniyoruz ama.